Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Zamanında video çekmediğim için çok özür dilerim arkadaşlar. Kafa Topu 2'de ödül geldi arkadaşlar. Ödül bir sürü ödül. Karakterler, gözlük falan. Evet arkadaşlar. Bunlar çıktı, ödülleri al. Bunu keşfetmeyelim. Yapmayalım. Evet arkadaşlar. Açtı. Bu ne? Uf, arkadaşlar Pro 1 geldi. Benim ise Ahmet Pro YT. Evet arkadaşlar, ben bu taraftayım. Gösteriyor zaten. Uf arkadaşlar, yendim. Evet arkadaşlar. Uy. Uf arkadaşlar, son anda zıplamasaydım gol yiyordum. Uf. Uuu yes. O bir, ben üçüm arkadaşlar. Uf. Ben dördüm, o bir. Kol bozuk diyor bir de. Uf, hayır hayır. Ya arkadaşlar. Ya ben de ileriye göre gidiyorum. O 3, ben 4. Uf. Uf, o 4, ben 5. Hep ben önde oluyorum zaten. Uf, o 5, ben de 5. Skor aynı, heyecanlı. Ben 6'yım, o 5 arkadaşlar. Çok şanslısın diyor. Son anda. Direkt. Uf, gol. Yes. O 5, ben 7 arkadaşlar. Hayır. Ben öndeyim yine. Evet arkadaşlar, kazandım. Reklam arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.